Amına kodum Mustafa, ben okula gidiyorum, en azından gidip kod yazıyorum.
Eşek.
Bir şey öğrenmeye çalışıyorum. Amına kodum malı seni.
Kod yazıyor, kod yazıyor da kod ne yazıyor? Bunu mu yazıyorsun? Aa kitap. <laughs> Eşek orası.
Ya siktir git amına koyayım. Çocuk olduğun buradan belli işte ama.
Evet çocuğum ama senden büyük.
<clears throat> Abiniz geldi oğlum.
Ya siktir git amına.
Kesin amına koyayım.
Küfür etmeden ağlıyorum. Bir dakika, küfür etmeden laf sokuyorum sana. Bak küfür ederek kendini öne çıkarmaya çalışıyorum ama öne çıkmıyor.
Bak çocuk olduğun için seninle konuşmak bile istemiyorum. Bak sen çocuk olduğun için çocuk yani seninle konuşmak bile istemiyorum ben, öyle diyeyim sana.
Ben de küfür ettiğin için seninle konuşuyorum.
Aa.
Tamam bir
Şu palanın şeyini gagını kaldırın lan.
Ah. Oğlum hep değişik durma kanki ya.
Kardeşim dolaşıyoruz. Tut bana beni ya.
Ne dolaşıyoruz? Map'i mi öğreniyor zamanı?
Nerede bu çocuk? Pala.
Yok.
Ananı amına sikeyim pala. Pala duyuyor beni pala.
Aa pala. Pala pala gaglı.
Ya amına kodumun oğlu. Bekle bekle bir dakika. Sen daha demin reklamla konuştun değil mi? Gel. Ben de konuş. Gel amına koyayım gel. Gel buraya konuşacağız. Sana konuşacağız. Evet, sıkmayın bir amına koyayım. Ben sen dışarı çıkacağız gel buraya. Gel amına koyayım oğlu gel.
Ateş eden kim ateş eden? Ateş eden kim?
Gel buraya gel. Gel buraya şimdi. Evet dinliyor musun beni?
Hı hı.
Heh, sen ne iş yapıyorsun peki? Adamın reklamı sordum.
Ben orospuluk yapıyorum.
Sen ne iş yapıyorsun?
Orospuluk yapıyorum.
Annenin mesleğinden devam ettiriyorsun ha? Güzel.
Hı hı.
Peki bu hayattaki bir vasfın var mı peki?
Sülalenin mesleği.
Var.
Ne?
Söyleyemem.
Niye?
Hacker hacker.
Yasak.
Neden? Hiç kırmızı.
Bana yasak.
Hacker hacker. Haçkır.
Hiç kırmızı.
<clears throat> Kanka ben mal gözüken bir insanım ama mal değilim.
Haçkır.
Malsın oğlum. Orospu çocuğu bir malsın amına.
Yok oğlum ben bu ortamda malım.
Sen bence malsın amına koyayım.
Yok yok <laughs> sen öyle zannediyorsun ama değilim. Bütün server öyle zannediyor.
Ne sanıyorsun kendini? Ne sanıyorsun kendini? Hiç kırmızı.
Hiçbir şey. Hacker bile değil. Hacker ne oğlum ya, mal mısın sen?
Hiç kır.
Ergen misin?
Nesin peki? Tamam bırak beni graplamda.
Hiçbir şey ben.
Graplama ben de seni graplamayayım amına koyayım.
Söyleyemem hiçbir şey sana. Ben kendimle ilgili sana hiçbir şey söyleyemem. Sen sadece beni mal olarak bil.
Oğlum mal olarak görmeyeceğim amına koyayım. Ben sana anlamaya çalışıyorum. Neden böyle yaptığını anlamaya çalışıyorum.
Bir gün sonra söylerim. Numaramı veririm sana durar. İleride.
Ya sikim numaranı amına koyayım.
Çok merak ettin değil mi?
Yo neyini merak ediyorsun oğlum?
Söyleyemem oğlum.
Senin hayatından bana ne amına koyayım?
Kimseye söyleyemem.
Ben buraya gelmişim iki komut verecektim siktirip gidecektim.
Sövdün ama bak çok hata yaptım biliyor musun?
Ya kardeşim biz geldik kötü mü oldu şimdi?
Oğlum amına koyayım.
Yo ne alaka? Öyle bir şey demedim ki.
Sövdün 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 diye taktın amına koyayım. Adam diyor ki beni sal diyorsun amına koyayım. Bir saat tutuyorsun amına koyayım, salmıyorsun.
Bak bu adam yine geldi. Z Z Z. Oğlum IP değiştirerek yorulmadın mı kardeşim? Çıkma çıkma, banlamayacağım.
Hadi hadi banlama ya, mal mal konuşsun kendine.
Banlamayacağım, banlamayacağım. Kanka neden sövüyorsun peki?
Salak orospu çocuğu.
Ne oluyor öyle deyince?
Ben mi? Ben mi?
Z Z. Yok yok, Z Z Z Z. Z Z Z kanka.
Ha.
Atayım şunu komutlar.
Linda komut vermiyoruz birader, muhabbet ediyoruz, gel edeceğim misin?
Atsanıza şu kodumu. Kanka sövünce ne oluyor yani her gün gelip?
Ya ZZ niye sövüyorsun kanka mal gibi? ZZ.
He, her gün kanka her gün gelip yapıyorsun aynı şeyi.
Bana
Neden yani?
ben söylemedim. Ha doğrudur.
Bu değilmiş, bu değilmiş, gitti adam gitti.
<laughs>
6 3 6.
Sevip gitti.
Adamın nickine girip şey
Bekle adam banlıyorum.
sövsün ya, bırakın. Gerek yok oğlum, niye banlıyorsun? Dursun ya. Gelir bir daha orospu çocuğu.
Ben şu an revlemem. Şu adamı tuttum bırakmam amına koyayım daha da.
Requiem çıktı mı oğlum? Requiem niye çıktı?
Tamam tamam.
Yok yok reklam burada onu bir revleyin.
Advan yaptım. Advan yaptım advan.
Yaptın mı çocuğu?
Advan yaptım ona.
Yaptın mı?
Ah.
Yaptın.
Yaptım yaptım ana.
<laughs>
Aa, oğlum ağacı tutuyorum. Az baksana.
Ha, adam önde yanlışlıkla amına koyayım.
Saçmalığa bak.
Bana ağacı bana.
Oğlum.